Cumartesi gününden herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zeyno işi bitirdi. Bitirdi arkadaşlar, çok şükür. Cumartesiyi de atlattık. <laughs> Ay dünkü heyecandan, yorgunluktan böyle hani işten gelir gelmez o sürprizi yaptılar ve bana, ben de gerçekten çok heyecanlandım. 9.30'da gitmişim. 9.30'da uyumuşum bir güzel. Uyudum akşam, iyi de oldu. Ay bugün yani hep takipçilerim bana gelecek. Bugün ben gidiyorum takipçime. Bilgincime gideceğiz öğleden sonra ablamla. Ama saat 17'den sonra Leylüş'üm çalıştığı için. O yüzden gidiyorum şimdi eve, bir güzel dinleneyim. Bakalım sonra gezmelere. Değil mi Mehmet?
Nereye gidiyorsun? Abi ben bir yere gitmem.
<laughs> Ben gidiyorum.
Git.
Seni götürmüyorum zaten. Aa, elbise niye bıraktın şeyini, sweatshirt'ünü?
Ne aa? Temiz o ya. Bir ay geçsin bakalım arasından.
Oh, çamaşır yıkayacağım.
Geçen gün yıkadın ya.
<laughs> Ciao Alona. Geçen gün yıkamışım. <coughs>
Bir ay geçsin o zaman.
Bir hafta önce yıkadım. Bak almamış çamaşır. Şimdi
O gene diyeyim nereye gidiyorsun hocam diyeyim.
nereye gideyim? Aa,
Çok erken diyeyim. Profesör diyeyim 2.30'a kadar duruyor burada.
profesör kim?
Şey bu canım. Robert bu canım.
Aa. Ay cumartesi herkes işi bitirip kaçmaya bakıyor. Ne kadar yani 2 dakika erken olsa hep fayda. Cumartesi sonuçta. Değil mi? Hadi gelsin hafta sonu. Öğleden sonra herkese merhaba. Ay ruh hastası gibi değişik değişik her gün değişik saç renkleriyle karşınızdayım. Ama gerçekten öyle. Hani insan böyle depresyonda falan olunca saçın rengini değiştirip değiştirip duruyormuş ya. Ha öyle oldum. Oh. Neyse bir tık koyu aldım ki çok açılıyor ya. Almanya'nın güneş malum. Gidiyoruz arkadaşlar. Ben hazırım. Leylüş'üme gidiyorum. Aradım. Ne yapıyorsun diye. Hazırım vallahi Zeynep. Gidelim mi dedi. Dedim, gidelim. Ama yanıyoruz. Oh, 40 dereceye kadar veriyorlar. Salı günü mü dediler. Vay vay vay. Vay süslenmiş püslenmiş benim Leylüş'üm. Merhaba kız. Hayırdır nerelere? Gezmelere.
Gezmelere gidiyoruz. Hı. Sen de süslenmişsin.
Hadi bakalım. Beni de çek. Hah.
Sen kendini çekemiyor musun?
Al. Ama komple boydan çekemiyorum maalesef. Dur. Heh. Göstereyim.
Zıplamadan, zıplamadan.
Kısa şortumu.
Ay çok güzel olmuş.
Tişörtümü.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Şu ayakkabıları da çıkarsaydın.
<laughs> Başka ayakkabı yok maalesef.
Terlik yok mu sende?
Terlik, ben de o cross terlikler, onlar da evde, evin önünde girmek için.
Cross değil canım yani.
Yok.
Böyle.
Ay ben sende var mı ki? Sen var zannediyorsun iki parça bir şey. Allah'ım ya.
Terliği varmış. Ben öyle parmak arası terlik giremem. Ay. Beyaz arabayla gidiyoruz ha. Hadi bakalım.
Dedin ya sığmayacak masa Audi'ye. İstersen değişelim.
Evet.
Audi yukarıda.
Yok. Benimkiler niye gittiğimizi bilmiyor bu arada. Hem kahve içmeye gidiyoruz arkadaşlar, hem tanışalım. Bana masa lazım. Masa lazım fiyatları görünce bir şaşaladık dedim ya ben. Bilgin yazmış hemen. Bende var Zeynep bir tane, gel al canım. Hem kahve içeriz demiş. <laughs> Hem masa bakacağız hem kahve içeceğiz. Anlayacağınız Zeyno yine şanslı gününde.
Full gaz gelir, zekalı.
Ben navigasyoncu.
Full gaz geliyorsun. Nereye geliyorsun acaba?
<laughs> Ay bir de geçecek yeri yok.
Allah Allah.
Kız bu köy de güzelmiş. Küçücük. Baksana.
Sana hatırlatayım, buradan bisikletle geçmiştik Nanilere giderken.
Minik minik. Evet, bisikletle geçtiğimiz Dorheim, Bauernheim mi yaptık? Ha, tamam. Ay çok gürültü oluyor bu arabada diye çekmiyorum ama. Güzel köyler görünce çekerim. Kız ekin tarlalarına bak. Karşıya bak karşıya.
Bakıyor.
Uy, cam da açık ya, rüzgar.
Klima yok canım. Klima.
Evet. Klimamız yok. Bak yazık bize. Leyloş 40 dereceye kadar veriyorlar. Haftaya yandık yandık.
Bizim orası 60.
Leyloş'un döneri 60 ya. Sen 60'a şükret. Daha bile fazladır orası.
Diye Union'a gidiyor. Başka köye gitmek.
Onları da biliyor de.
Ya. Sadece hani eBay'den bir şey bulduysa ona da beraber gidiyorsun. Kayboldum navigasyon ama.
Kako.
Тук все направо, нали?
Da. 3 kilometre.
И сега наляво.
Sol neydi ma? Lavo mu? Aa yazıyor zaten. Tamam.
Baksana. Kilise.
Dur daha dönmedim. Düz devam edin.
O senden önce dönüyor. 1 kilometre. Aral Tankıştele. Buraya geliydim zarajda yapma. Ay ne aydadım bu yollarda. Mikrobusla bir de geli karşıda biri doğmuş. Ay ne zorlandım kap. Ödüm patladı o arabaya çarpacağım diye. O gene застрахованıymış. Geri verdiler birden <laughs> kırıp dökmüşler, çizmişler. Ben çok korkardım. Bilginime geldik, hoş geldik. Kız bu ne güzel yer, ne güzel yerde yaşıyorsun.
Çok sağ ol canım.
<laughs> Yerim ben seni. Ay ay bize Leyluş Insta köşesini buldu story için.
Insta köşesi evet. <laughs> Story köşesi.
Allah seni ne yapmasın. Bakar mısın?
Şurada kahveler yapılıyor böyle.
Ha, sen hayal ama çok güzel bahçen.
Ne yapıyorsunuz?
Maşallah. Ben de böyle küçücük bir şey yapacağım evimde. Çiçeklere bakın. Ay Bilgin. Bulduk Bilgin'i bulduk.
Kamera bir çeviriyor bana.
Ah.
Aynen.
Dilim tutuluyor böyle ya.
Güzelim ben.
Hoş geldiniz evime.
Evet, hoş bulduk her birimiz. Hadi bakalım şimdi. İki sohbet edelim, kahve içelim.
Aynen.
Sonra bakarız. <laughs> Sonrasına bakarız. Bilgincimin mutfağına bakar mısınız? Muhteşem mutfak.
Evet.
Kız Thermomix. Thermomix bu değil mi?
Memnun musun?
Gerçekten memnunum.
Ay bir Thermomix'imiz
Gerçekten.
Gerçekten çok memnunum.
kusur. Ay hele de benim mutfakta.
Kaç parçasını aldın? Evet, son modelini mi aldın?
Yok, son modeli daha yeni çıktı. Benim altısı.
Ay yumurtalar falan. Çok güzel.
Neler yapıyorsun mesela?
Vallahi evi muhteşem.
Kahveden içkisinden tut, tatlısından tut.
Onlar da yeni almışlar geçen yıl. Güle güle otursunlar inşallah. Bakar mısınız?
Aklına ne gelirse bütün dünya yemekleri.
Dekorasyon falan. Zevk zevk. Bursalısın değil mi? Bursa'ya. Bursa'ya selam olsun. Dyson'lar bu ne? Krishnalar. Hadi bakalım. <laughs> Birazcık utanıyor. Birazcık.
Evet.
Hadi bakalım. Türk kahvesi içiyoruz.
Ben şimdi alıştım.
Türk kahvesi. Hazır mısınız kızlar?
Hazırız, yapıyoruz.
Hazır olmaya çalışıyorum.
Kahveyi yapıyoruz.
Hadi bakalım içelim kahveleri.
Kız ben kaç bardak su koydum buna?
Bak unuttu.
Saymadım. Bakayım.
2 2.
İki koydum galiba.
İki.
İki koydum.
Sen içmiyor musun?
Ama kaç koyduysan her türlü. Tuz da koysan içeriz, sen merak etme.
Ben Bulgaristan kahvesi içiyorum.
<laughs> O Bulgaristan Nova Brezilya içiyormuş o.
Aynen.
Aldım.
Ya Leyluş bak.
Her yer çiçek.
Kız gerçek mi bu?
Bakabilen işte.
O gerçek, onu yeni aldım. Ona da ben dedim sen benimle gelmelisin dedim.
Ah.
Onda da bir şey bilmiyorum size var mı?
Gerçek niye olmasın?
Bizde şöyle bir laf var. Böyle çalma çiçek hemen hem tutarmış hem de daha böyle daha güzel olur.
Hemen. Evet. Çalacaksın.
Aynen ben evet kimse görmeden ben de bu çiçeğin böyle bir damla koparttım.
Kimse görmeden koparacaksın işte.
Ondan bu encekledi.
Ay çok güzel.
Daha da böyle şey. Hatta çaldığım yerde <laughs> kurulu.
Öyle derler. Evet çalacaksın ama kimse görmeden böyle.
Aynen. Aynen böyle bir.
Çok güzel. Bunu sevdim, bunu da sevdim.
Aynen. Ama iş arkadaşım küçücük bir dal hediye etmişti.
Ay.
Bu büyüdü.
Aha.
Tabloya bakın ya. Zevkle döşenmiş. Muhteşem.
Evet, muhteşem.
Şimdi gidiyoruz terasa. Bir de masamızı görelim.
Çok güzel. Çiçeklere bayıldım.
Vay vay vay.
Bunu al bunları atmaya ne satmaya. Bu böyle.
Yok yok, onu atma. Onun şeyini büyütebilirsin toprağını.
Aynen yapacağım inşallah. Zeynep. Ana.
Bakıyorum bakıyorum. İşte buldum ben onu. Açılıyor, 12 kişilik oluyormuş.
Aa, büyük değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Şey, bu kapalı hali.
Büyük.
Bu kapalı hali.
Bir de bu kapalı hali.
Oo.
Ama benim o aklıma geldi. Ben onu yanlış almışım ölçüsünü. Mehmet diyor 120'den 120 olacak diyor toplu hali. Dedim ben 150 dedim Bilgin'e. Olsun. <laughs> Kahve içeriz. <laughs> Masa olmasa da kahve içeriz. Hiç önemli değil. Gelmiş tanışmış olduk. Oy. Aynen. Ben hiç yani doğru düzgün ölçmeyi bilmiyorum ki. <laughs> Bilgincim biraz heyecanlı, onu çok fazla gösteremiyorum. Zeynep beni çekme çekme. <laughs> Hani utanıyorum falan diyor. Ama alışır. Açık açık gösteriyorum. Sağ olsun, var olsun. Yani bizi arayıp aslında aramızda 14 kilometre var. İşte 14 kilometre ama işte kim nereden bilecek? 6 yıl önce gelmişler Bursa'dan. İşte onlar da hayat kurmaya çalışıyor. Ailesiyle, çocuklarıyla. Ay sağ olsun, iyi ki tanıştım. Vallahi takipçiden takipçiden gidiyorum. <laughs> Böyle güzel insanlarla tanışmak çok çok yani insanı çok mutlu eden bir duygu. Ben de heyecanlıyım ama bugün ben geldiğim için dün o sürpriz de beklemediğim bir an olduğu için ama yani tanıyormuşum gibi. Ben diyor ben sizleri tanıyorum gibi Zeynep aslında diyor. Dedim ben de sizleri tanıyorum aslında. <laughs> Aslında yazıştığımız için, hep yorumlarda buluştuğumuz için dedim hiç merak etme. Yani tanıyormuşuz gibi.
İle içeceğiz.
Hayır canım, ikinci ne oluruz içeriz, ne olacak?
Yok canım.
İkinciye kaç kahve içmeyi düşünüyorsun?
Ne kadar istersen.
Ay ay Türk kahvesi içelim
İçeriz canım, ne varmış ki?
Kız ben biliyorum çok şeker koymadım bu arada.
şimdi. Bak hem evet sade sade.
Şeker.
Şekersiz tamam.
Nova Brasilia Türk kahve, her türlü kahve olsun. Başka bir şey istemeyiz. Her türlü kahve içeriz.
Bir şey bak şeyleri gösterecektim sana.
Ha.
Göster bakayım. Ne onlar? Kız o şeyi çekiyor. <laughs> Alışacaksın, alışacaksın.
Alışacaksın.
Mesela ben kaydettiğim şeyler var, tarifler var.
Kaçma.
Hı.
Mesela kendin girip onun bir şeysi var. Bir
Favori listesi yapıyorsun.
Aynen, favori listesi yapıyorsun.
Şunu merak ettim mesela.
Leylüş'üm çok yemek yaptığı için.
Biraz şunu mesela.
Şu mu?
Bu nedir?
Bu cantık galiba. Aynen cantık mesela ben bunu kaydetmişim.
O ne?
Cantık. Cantık. Cantık bilmiyor musun?
Cantık.
Cantık ne biliyor musun? Bursa'nın böyle
Cantı bilmiyor mu kız, etli şey, ekmek.
işte etli ekmek gibi böyle şu kısmı pide gibi ortasında
Yazıklar olsun.
Siz ne kadar çok şey
kıyması.
Yazık.
Ben Bursalıyım
biliyorsunuz ya.
Vallahi.
ama ben Bursalıyım.
Sen Bursalısın da nereden?
Ama ben de boğazıma düşkünüm ama. <laughs>
Cantık.
Ben Bursa'ya kaç kere gittim biliyor musun sen?
Onu diyeceğim.
Sen bir kere gitmişsin ama ben seni gör.
Bir kere değil.
Her yıl gidiyor bu.
Uhu.
Bu hep Bursa'da.
Süt helvası yedin mi?
Hiç dünyadan haberi yok.
Süt helvası yedin mi?
İskender yedim.
O zeytinliklerde geziyor.
Tamam.
Bursa'ya gidince Gemlik'te falan.
Şey güzel tamam. İskender tabii ki de. Neredeydi İskender'i? Mavi dükkan'da mı?
Ulu Cami ana caddenin üzerinde.
Ulu Cami'nin. Ha sen şu arada ha, ana caddede.
Aa, ana caddenin üzerinde.
Tamam doğru yerdeyim.
Doğru yerde değil mi? Bursalı ile yedim canım öyle.
Aa, tamam. Böyle.
<laughs> Baksanız iki tane tencere alın diyorlar.
Efendim anneciğim. Ben kesinlikle katılıyorum.
Yıkayacaksın.
Değil mi?
Şunu çıkayım aynen.
O tencere dediğin o üzerindeki mi?
Ya şu topu.
Şu.
Niye? Biri doluysa bir şey varsa.
İki tane. Mesela şimdi kıymalı bir şey yapıyor. İki çeşit yapacak. Bir kıyma yapacak, bir de hamur yapacak.
Aynen.
Hı.
Kıymayı çıkar çünkü onu senin yıkaman lazım.
Yani şeyini de yıkıyor. Kendi normalde kendi kendine yıkıyor aslında.
Değil mi?
Hı, aynen.
Hmm.
Böyle bir yapmış.
Tamam. Çok güzel. Leyluş hadi yeni modelini al bakayım görelim.
Yapmış o.
Yemekler yap güzel güzel.
Leyloş'um ay.
Leyluş'um.
Benim buna biraz ısınmam lazım. <laughs> Isınamadım ben
Ay sanki evde gece gündüz yemek yapıyor.
bunlara ısınamadım. Yani ne bileyim, güvenmiyorum.
<laughs> Isınamadım diye. Ay ısınam.
Güvenmiyorum. Gerçekten güvenmiyorum.
Zeynep.
Kız al dene efendim.
Bir gün şey yapalım, bir gün gerçekten yapalım. Bir şey istiyorsanız mesela.
Yok be, yani bakıyorum videolara da
Bir de şey gibi ne geliyor değil mi? Mesela ben almadan önce acaba bu gerçekten benim yaptığım tencere yemeği lezzetini verecek mi diye düşündüm ben. Gerçekten veriyor.
Kuru fasulye mesela saatlerce pişmesi lazım.
Bu makineyi bana anlatmak için gelen bayan, ben şimdi şey düşündüm. Hani en zor ne olabilir? En zor mesela et olabilir değil mi? İşte hadi et pişirsin de göreyim dedim.
Yani lokum gibi pişirin.
Gerçekten eti böyle hatta böyle yarım buzluydu eti.
Hmm.
Hı.
Normal böyle buzuyla muzuyla attı. Pişirdi yani. Ondan sonra ben hani şey hani çorba morba tamam yapabilir diye düşünüyorsun. Hani kettle'da su kaynatıyor.
Evet.
O da kaynatır ama gerçekten eti de pişirdi.
Ben öyle şey izlediğim vloglarda görmüştüm.
Patatesi güzel oldu.
Hiç bilmiyorum ne olduğunu.
Şey yapıyor musun? Pilav.
Pilav yapmıyorum açıkçası.
Pilav yapmıyorsun değil mi?
Kuzucuğum ben tatlı yaptım. Bilmiyorum. Instagram'dan Masmavi Mutfak'tan ben bunu.
Ha, ay ben çok bakıyorum ona. Ben ondan alıyorum şeyleri, tarifleri.
Ama ben şey yaptım mesela çok güzel kreması çok güzel. Ben hep değiştiriyorum açıkçası tarifleri.
Bu biraz Magnolia'ya benziyor değil mi?
Ha.
Aslında mesela buna o tarifte asla şey yok içinde bisküvi falan yok ama ben işte biraz bisküvi koyuyorum.
Hafif.
Ha. Kendine göre, kendi kafana göre şekillendiriyorsun.
Aynen.
Ama güzel onun tarifleri.
Kemana devam edeceksin değil mi? Machst du weiter?
Natürlich, ja.
Sehr schön. Das ist genial.
Aferin. İşte burada kemana.
8, ja. Seit 8 Jahren spiele ich.
8 Jahre. Wow.
Erkek Bursa'da Uludağ Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı kazandı benim oğlum küçükken.
Çok iyi.
Buraya gelince artık şey gidemiyorum.
Buraya gelince
Evet.
Okulda devam ediyor.
okulda devam etmeye başladı.
Ya burada o imkanlar var zaten.
Ja, aynen.
Ya. Şey, öğretmenlere dediğin zaman ich möchte es weitermachen und unbedingt in die Richtung, die helfen schon.
Mhm, ja. Mhm.
Hadi bakalım.
Dur anneciğim.
Ja.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun çocuklar.
Bizimkileri de burada koyayım mı? Tatlıyı dışarı çıkarmayayım ha?
Koy.
Olur mu?
Koy, evet. Olur.
Ha, koyalım.
Sıcakta o kadar sıcak ki.
Sen hangisini istiyorsun?
Tatlı da yaptı.
Şunu mu koyalım sana?
Ay tabaklara bak, kafayı yiyeceğim şimdi ben.
Ay ben senin tabaklarının güzelliğine. <laughs> Ay Leyluş.
<laughs> Yemin ederim kafayı yiyeceğim.
Kız baksana her biri böyle böyle eski Alman
Aslında belki buna uygun saksı var değil mi
Kız ben
şeyleri.
bu?
Flohmarkt'a gidelim.
Aslında böyle çok gördüm var da hiç almadım biliyor musun?
Flohmarkt'larda
İçeride gördüğünüz bütün saksıları ben hep Flohmarkt'lardan topladım. 1 euro, 2 euro.
<laughs> Ama bit pazarına gitme.
Yemin ediyorum.
<laughs> Ama öyle çok güzel şeyler var.
Dur geçen hafta.
Bazen çok güzel şeyler bulunabiliyor.
antik Flohmarkt'a gideceğiz.
Ha.
Nerede var o ki? Antik olan.
Friedberg'de oluyor bazen, Frankfurt'ta oluyor, Kelkheim.
Ya.
Kuzucuğum bu senin.
Ay çok teşekkür ederim.
Bitte schön.
Dankeschön.
Zeynep'ciğim hangi şeyi istersin teneyi?
Hay hangisini alayım? Şu elindeki güllü.
Şu mu?
Evet, ufak güllü.
Bunu.
Evet.
Mavişi.
Maviş.
Maviş. Mavişini.
Maviş maviş alalım. Bugün dedi bak tatlı yiyeceksin dedi. Yok falan dedim, kafanı kırarım dedi.
Kız şükür yani hiçbir şey yok.
Tamam dedim, yerim dedim. Yani o kadar. <laughs> Madem tehdit ettin. <laughs> Ben otursam yarısını yerim zaten.
Evet.
Tatlıları istersen götürelim.
Zeynocuğum buyurcum. Tamam.
Teşekkür ederim. Şey olsun. Hadi be geliyorsunuz mu?
Geliyoruz. Geliyoruz canım biraz.
Hadi.
Kahveler Bilgin'den, taşıması Zeyno'dan.
Aynen. Aynen.
Misafire iş yaptırmak.
Biz misafire iş yaptırıyoruz.
Pastalar da burada.
Hadi gidiyorum.
Geliyorum.
Hangi kapıyı açacaktık tamam.
Oradan mı çıkacaktık?
Buradan buradan. Buldum çıkışı.
Hadi.
Dur terlikleri.
Hadi bakalım.
Terlikleri gidiyoruz.
Aynen. Şöyle.
Ben ayakkabılarımı terlik yapabilirim. Terlik yapıyorum ben onları.
Erkeciğim benim telefonumu versene annem ya. Şurada bir yerdeydi. Mutfak.
Mis gibi havamız. Çok güzel bahçesi var. Sesi sakin baksana. Hiç ses yok.
Çok çok güzel.
Araba sesi bile yok.
Ama bu daha şey kalıyor ya şimdi şehrin ortasında falan değil.
Evet.
Ha, semt mi denir? Yoksa yok be şehirdeyiz aslında.
Mahalle.
Mahalle.
Bak benim çiçekler burada.
<laughs> Leyluş aldı kamerayı.
<laughs>
Leyluş aldı kamerayı bırakamıyor.
Ah.
Çok güzel.
Alıyorum kahvemi. Şöyle bir kahve içelim.
Al canım. Kim döktü kahveleri getirirken?
Abo, sen
<gasps> Kim döktü?
Hayır olamaz.
Zeyno'ya kahve vermeyeceksin. Gördün mü?
Dur alayım bunları canın elinden.
Olamaz.
Kız o kadar da baktım.
Nerede bu?
Vallahi benimkisi dökülmemiş. Kimin döküldüyse o düşünsün.
Şu mavi seninkiydi. Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ay çok güzeldi. Hadi gidiyoruz bakalım eve. Mahalleyi de çekeyim, güzel güzel evleri. Kız çok gürültü yapıyor araban. <laughs>
Ay ne yapayım acaba? Citroen. Bisschen leise bitte.
Citroen. Ay camına bak, camına bak Citroen'in. İş arabası, iş arabası. Ay kız burada ne güzel evler var.
Niye aynı şeyi iki kere söylüyorsun?
Ne bileyim.
Navigasyonu da açmadın. Nereye gideceğiz acaba?
Navigasyon. Ben video çekiyorum, nereye gideceğiz bilmiyorum.
Neyse şuradan gidelim.
<laughs> Kız güzel güzel evleri çekeyim dedim.
Gün batımına bakalım.
Ay ön cam pis olduğu için dışarıdan. Bakar mısınız? Çok rüzgar vardır, ses gitmiyordur büyük ihtimal. Saat 10'a 20 dakika var arkadaşlar. Biz şimdi geldik Leylüş'la. Tabi birazcık da yolumuz var. Ay bir baktık 9'u geçmiş. Bilginciğim çok çok teşekkür ederiz. Ay bizi çok güzel ağırladı. Zamanın nasıl geçtiğini anlayamadık. Vallahi sohbet ede ede. <laughs> 4 saat 5 şimdi ne yapıyoruz? Ha? Puffy'yi görüyor musunuz? Çıkmamış. Çıkmaz. Ben Mehmet'e dedim ya dedim. Hani 2-3 saat otururuz geliriz. Önemli değil de biliyorum şey çıkmayacak onlarla. Beni bekliyor. Şimdi ben olmasam hiç olmasam çıkacak. Zorla da olsa çıkarıyorlar. Ben dedim gelirim. Onun tepeleri falan götürürüm dedim. <laughs> Bir geldim bir geldim hemen tasmasının yanına gidiyor. Gezdirelim diye. Yorumlarınıza cevap veremedim malum. Ah, bugün, dün böyle çok çok güzel heyecanlar yaşıyorum. Arabada gelirken Meksikan kliması olduğu için <laughs> bakın kabım düştü rüzgardan. Ay bir mutlu oldum, bir mutlu oldum. Hani bu sefer de şu uçuk oldu ya, hani onu da yolarsam tekrar yara olur, tekrar kap tutar diye ellemedim, bir bıraktım. Rüzgardan düştü <laughs> sağ olsun kendi kendine. Ay öyle canlarım. Annemin bahçesi hakkında yazdığınız yorumları her birini okudum. Ama cevap yazmaya zamanım olmadı. Umarım bu akşam her birine cevap vermeyi başarabilirim. Oy, güzel heyecanlar. Ne bileyim, yeni insanlar tanımak, etmek. Ay Bilgincim de sağ olsun. Yani bizden biri. <laughs> Bizden biri böyle. Ya sanki tanıyoruz birbirimizi. Tabii o diyor siz beni tanımıyorsunuz ama ben sizi tanıyorum. Ne mi? Yok yani ben de tanıyorum gibi. Tanıyorum yani. Oh çok mutluyum.
Bir güzel görüştük. Tekrar görüşeceğiz. Yani aramızda şurada 14 kilometre var değil mi? Tekrar görüşeceğiz. Yarın da festival varmış. Ne festivali dedi ablam acaba? Aman bir festival yine dedi şurada dedi. Oraya gider miyiz diyor. De, benim haberim yok ki. Festival falan vardığında. <laughs> He dedim gideriz, 11.30'da falan başlıyor. Gideriz. Yarın sizleri festivale götüreceğim. Şimdi kuzumu bir gezdireyim. Sonra işte imkanım oldukça öyle ama zaman çok çekim yapmadım ama yine böyle kabaca bir göstereyim dedim sizlere. Bilginimi, evini, kendisini. Öyle canlarım. Oh. Tempolu, aksiyonlu, heyecanlı, yorucu 2 gün. Yarın relax geziyoruz festivallerde. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.